Evet, Gazipaşa'da geldiğiniz zaman konaklayacağınız güzel yerlerden biri. Şu anda biz 10 Kasım 2024 tarihindeyiz. Yani 2004 yılında Kasım ayında burayı geziyoruz. Ve konaklamak için Gazipaşa Öğretmenevi'ni tercih ettik. Şurada çok güzel bir bakın otoparkı var. Hemen geniş bir yerde. Çok güzel bir caddenin üstünde böyle güzel bir öğretmen evi. 2 gün konaklayacağız burada. 2004 yılında fiyatlar şu anda 1150 lira. Eğer öğretmenseniz ya da devlet memuruysanız fiyat 700 liraya düşüyor kişi başı. Böyle güzel bir bahçesi var. Bakın arabamızı da oraya koyduk otoparka. Buradan böyle çıktık. Geldik. Burada bizi güzel bir lobi bekliyor. Burada bir bekleme yeri var. Televizyon izleyebiliyorsunuz. Burada şöyle çok güzel bir akvaryum var. İçinde balık yok gerçi ama olsun. Odalara çıkıyorsunuz. Restoran var. Akşam yemekler ekstra. Bakın dünkü menü. Bu dünkü menüymüş. Şimdi kahvaltı ediyoruz. Kahvaltı açık büfe. İnsanlar alıyorlar kahvaltılarını. Biz aldık. Yeliz günaydın. Bakın insanlar kahvaltılarını alıyorlar. Neler almışız kahvaltıda. İşte böyle sade, temiz ama güzel bir kahvaltımız var. Menümüz de restoran alanı bu şekilde. Açık büfe kahvaltı. Evet. Şimdi birazdan odalara da çıkacağız. Odaları da göreceğiz bakalım nasılmış. Evet, 3. katta bizim odamız. Gayet koridorlarda temiz, güzel. Bakın. Böyle çok hoş. Güzel. Öğretmen evleri artık çok iyileşti şartları zaten. Ve şimdi burada asansörümüz de var. Yani merdivenle çıktım diye asansör yok sanmayın. Ve odamız. Bakalım. Bakın ne güzel tertemiz koridorlar. 308 numaralı odamıza giriyoruz. Ve bizi şurada bir hol karşılıyor bakın geniş. Buraya işte montlarınızı, çantalarınızı falan koyuyorsunuz. Hemen banyoya girelim. Sağ tarafta banyomuz var. Geniş bir banyo. Böyle güzel, temiz. Bakın. Buradan da içeriye girdim. Böyle bir duş alanı var. Gayet geniş.
Ve odamıza girdik. Hop Yeliz'cim. Hop. Pozisyon, arkanı dönme bana videodayken.
<laughs> Merhaba.
Gülme öyle. Hiç hoş değil yani.
<laughs> Sen ne bileyim senin çektiğini.
Allah Allah.
Ben kıyafet arıyordum, bikini bikini.
Evet. Buralar bizim odamız. Odamız da gayet geniş. 3 yatak var. İkisini biz birleştirip ikiz yatak yaptık. Böyle güzel bir oda. Odada balkon yok. Ama işte geniş bir oda. Televizyonumuz var. Mini barımız var şurada. İçeride. İşte dolaplarımız var. Böyle güzel geniş bir oda. Evet. Odamız da bu. Öğretmen eviyle ilgili ne düşünüyorsun?
Vallahi güzel, temiz.
Hı?
Güzel, temiz.
Kalınabilecek bir yer mi?
Tabii tabii kalabilir herkes.
Gayet güzel.
Temiz kahvaltı da evet çok güzel.
Kahvaltı güzel. Bence yemek de güzel. Menü çıkıyor tabldot gibi.
Aha, aşağıda yazıyorlardı akşam yemeği.
Aynen.
Güzel, ben öğretmen evlerini beğeniyorum.
Bence de. Gazipaşa'da kalkıp da otellere de, yani bu dönemde 2024 yılında fiyatlar bu arkadaşlar. Burası da bir 150 liraymış kişi başı ama biz öğretmen olduğumuz için Yeliz 700 liraya kaldık. Otellerde işte 1000 liradan 1200 liradan başlıyor zaten. Otelimiz bu. Gelirseniz burada gönül rahatlığıyla kalabilirsiniz ama boş yer bulmanız lazım tabii. Hadi bakalım.